Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Bedwars videomuza daha hoş geldiniz. Bugün yanımda White var. Hoş geldin White.
Hoş bulduk.
White'la birlikte Bedwars oynuyoruz arkadaşlar. Umarım güzel, eğlenceli bir oyun olur. Şöyle hemen ee, şu taraf galiba, yan tarafa hemen yolumuzu yapalım, gidelim hocam. Bak.
Ben direkt en taşı yapacağım abi. En taşı artı bu şey yapacağım.
Tamam. Sonra bana gelirsin. Desteğe gel hocam. O yükseliyor bu. Direkt yukarı yükseleceğim. Çünkü direkt yükselerek geldi. İkisi de geldi.
Ne mi geldi?
Hmm, biri düştü. Ben düşmedim. Ama canım az. Tepeme oynuyor.
Blok alıp hemen geldim, oradayım.
Onu da attım. İkisini de attım White.
N- Betleri ne?
Yün.
Tamam. Blok alıp geliyorum sadece.
Ve bloğum bitti benim. Ben sadece canım az oyalayacağım. Attım mı? İntihar dalışı yaptım adama. Birini attım.
Çok iyi.
bir ve bir. Yani mükemmel oynadığımı düşünüyorum orada o canla. Yapabilecek tek şey oydu arkadaşlar.
Aha, çok aptalca oynadı.
Ne oldu?
Bana rushlayacak diye.
Aldın mı?
Bana rushlayacak diye aşağı düştüm.
Vallahi ah la. Kırdın mı? Kır hocam.
İki kişi bekliyorlar aşağımda ya.
Geliyorum. Beraber gidelim bari. Bekle madem.
Bay bay.
Çok iyisin. Bekle, bekle. Yapma. Kaç can?
Ah be.
on bir can. Atlayınca çok canım gitti. Diğeri, diğeri de on. Bak beraber gidelim. Canımız çok gidiyor atlayınca. Beni bekle. At onu. Süpersin. Devam et. Diğeri de altta. Onu da ben atayım. Ben de onu attım. Kır. Tekim. Teksin. Kırdın mı?
Kırdım.
Helal olsun hocam.
Üstünü öldürdüm.
Oo çok iyi. Diğerini de aldın mı peki?
Ah, diğerini görmedim. Fırında duruyordum. Diğeri bir anda geldi.
Tamam gel. Orada. Yakala onu, yakala. Başkasına yar olmasın.
Arada boşluk var, dikkatli ol.
Atladım. Başkasına yar olmasın o ya. Dikkat et, seni atacak.
Aşağı attı ya. Kendi aşağı attı.
Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Neyse.
Hiç yani onun...
Morun zümrütünü, morun diamondlarını çaldık.
Şuradan da diamond çalacağım. Adam peşliyor beni White.
Set bile değil. Aşağı attık.
Attın güzel. sekiz tane elmas. Dön.
Gel abi dön.
Zümrüt de aldık. iki tane zümrütüm var. Orayı kapat aynen hocam.
Atsana abi.
Neyi?
Diamondları diyecektim de.
Bastım. Koruma bastım. Şeye bastım.
Şuradan bir de iki diamond daha aldım. Bir
Tamam onlar bize gelmez. Onlar kapışıyor. Onlar şu an kendi bedeni korumakta meşgul.
koruma üç basıyorum.
O yüzden gelmezler. Biz en iyisi ortayı toplayalım da elmas set olalım. Daha güçlü olalım. Ortayı alan yok şu an.
Gri'yi direkt kırabiliriz aslında.
Kimi?
Gri'yi direkt kırabiliriz. Gri'yi. Direkt ortadan yol da var.
Olur.
Koruma üç de bastım ben şimdi.
Altı zümrüt. Aa yeşil geliyor bize. Yeşil geliyor, yeşil geliyor. Yan base'imizdeler.
Base'deyim ben. Base'deyim ben.
Tamam. Oo çok hızlı yol yapıyor eleman. Ben direkt elmas set olayım mı?
O adam zıplayarak yol mu yapıyordu oğlum?
Evet evet. Elmas set yapacağım. Ne olur ne olmaz bunlara.
Hile bu arada bu.
Harbi mi?
Zıplayarak yol mu yapılır abi sence?
Ya şey koyacak, T N T koyacak. Koydu.
Koydu da kıramaz.
Oğlum ne uçurdu? Aldık tamam.
Oy.
Gel de biz de bunlara gideriz şimdi. Siz kaşındınız oğlum. Bunların yatağı yün kaplı lan. Bura mı onların base'i?
Orası neresi?
Sol taraf tamam. Bunlar yün kaplı. Geliyor yine yandan. Oğlum bu nasıl gidiyor lan? Ha normal gidiyormuş.
Ben bir an zıp- şey yaparak zıplayarak.
Ben gidiyorum bunların base'ine. Base'i koruyabilir misin?
Sen şu an
Base'e geliyor bize yine yandan.
ben base'de değilim.
Gitsene base'e dön. Base'e dön. Çabuk.
Ortadan mor geliyor ama. Beni sıkıştırır bu. İzin vermez.
Dönmen lazım White. Kırdım.
Çok iyisin.
Şu an öldürürsen G G'ler.
Bir kişi var, diğeri gelmedi.
Tamam ben geliyorum arkada. Onun yol geldiği yoldan geleceğim.
Kafama atlamış.
Dikkat et, öldün mü? Oyala oyala oyala.
Yok. Kıracak.
Kırdırma.
Öldün öldün.
Yapma. Tamam.
Ben öleceğim büyük ihtimal. Bana direkt vuracak.
Öldün mü? Bu ne oğlum, bug'a girmiş.
Ay, öldüm.
Tüh. Alır mıyım? Neyse o?
Demir set. Koruma üçün var abi senin, söyleyeyim.
Oo çok iyi. Sıkıntı var mı bunda? Normal mi oynuyor?
Sıkıntı yok. Bu normal ya.
Kaçıyor ya. Topum da yok. Neyse gitsin. Winleyeceğim senin için bu oyunu.
Ben sana bir info vereyim.
Nasıl bir map ya?
Bak gri şu an sadece turkuazla uğraşıyor. Bunlar bir versus bir atıyormuş gibi bir şey yapıyor şu an.
Geldi bana.
Oy, mor kırıyor muydu? Kıramadı mor. Gri kırıyordu. Gri şu an kırabilirsin aslında da. Demir set ikisi de.
Ne oldu oğlum buna? Kendini patlattı manyak. Öldü bu. Uf güzel. Koruma dört yüz. Bir tane de T N T aldım. Şimdi kime gidelim hocam? Base'inde ama.
Görmezlikle kırarsın bu arada. Bir yakında base'den çıkacaklar. Hatta diğer ikisi de çıktı diyor. Birisi çıktı şimdi. Diğeri de çıkıyor.
Yatakları ne durumda?
Aa, sana bakarak geçiyor lan bu.
Shift'im ki.
Yo, sana kilitli şu an eğimi, şaka yok.
Harbi mi? Biliyor o zaman burada olduğumu. Bakıyor mu hala?
Abi direkt şu an eğimi kilitli sana. Direkt senin olduğun yere bakıyor bu blok arkasından.
Niye? Yol var mı gidiş?
Aim assist var büyük ihtimal. Yok şu an. Oraya senin base'lerinden var bir.
Gitti mi? Bıraktın beni.
Gitti gitti. Ortada şu an.
Bakıyor mu?
İkisi de ortada.
Bakacak ki ama. Yukarıdan var lan. Yukarıdan yol var. Oğlum bunlar ikisi de base'de. Kırsam bile öleceğim. Döneyim mi?
Dön.
Çok riskli bir top. Girilmez buna. Kırarım ölürüm.
Tam gitti ikisi de base'den. İkisi de base'de değil şu an.
Tamam.
Görün.
Arada çok büyük boşluk var, dikkat.
Hangi boşluk? Geçtim mi orayı?
Geçmedin. Önünde şu an. Kırdın. Direkt geri dön.
Topları var mı acaba?
Yok yok, onlar daha yine direkt böyle bir şey yaptı. Blok aldı daha yeni.
Bu kim? Turkuaz geliyor.
Turkuaz'ın bedi sadece Turkuaz'ın var. Ay çok iyi.
Düşürdüm.
Turkuaz var.
Turkuaz bir de iki. Bana oynayabilirler ya.
Sana oynuyor zaten bir tanesi şu an.
Gördüm. Top at.
Arkanda dikkatli ol.
Tamam tamam. Şu an Green'in ihtiya- yardımına ihtiyacım var Green'in.
Gri nerede bu? Gri sarının base'inde.
Aldım bunu.
Aldın aldın aldın.
Daha elma yiyor orada. Bunlar elma set olmadığı sürece ben daha iyiyim ya.
Birisi base'e pusuyor. A F K'ydı galiba, geri geldi.
Kimin? Gri mi?
Turkuaz'ın biri.
Bu kim? Gri burada, tamam. Gri. Beraber team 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 team. Gri team. Tek, ikimiz de tekiz.
O oynamayı bilmiyor bu arada abi, yani şu an o team'in baksana direkt bed sitken direkt dalıyor şu an. Bir de açık.
Bedi açık mı?
Turkuaz'ı kırdı. Gri, gri turkuaz'ı kırdı.
Oo, helal olsun lan. Tamam onlar kapışsın.
Hatta öldürdü bir de bir tanesini. Şimdi A F K'yı öldürecek.
Çok iyi. bir v bir bir v bir. bir v bir herkes. Ben de onu alırsam bitiyor oyun. Oğlum benim için bitirdi oyunu adam. Burada değil mi lan?
Turkuaz'lı adam şu an. Sen neredesin bakayım be?
Ben yanlış mı gidiyorum?
Doğru gidiyorsun, doğru gidiyorsun.
Neredeler?
Direkt base'de.
Gördüm.
Marketin orada. Ok atacak abi. Görmezliğini iç.
Bu bana yaklaştırmaz ki. Top attı.
Görünmezliğini iç, yaklaşırsın. Bir de sıçrama iç. Aa, kendi base'ine dönüyor. Bu senin için daha rahatlık bir şey.
Nasıl dönüyor?
Bildiğin dönüyor bak yoldan. Hem saklan abi, görünmezliğini iç. Geri dönüp görünmezliğini içip git. Tam o base'ine döndü.
Düştü. Canı az. Ok atacak.
Oku var ama işte.
Nasıl yaklaşacağız buna? Görünmezlikte de görebilir beni. Fark edebilir. Yolu tarayabilir.
Yolu parçaladı.
Toplarını harcıyor. Nerede şu an? Gördüm. Önümde.
Görünmezliğini sen iç abi sen, sen şimdi. Görünmezlik tam sende. Ender Pearl.
Nerede şu an? Orada değil mi hala?
Aa, öyle öyle.
Gel lan buraya.
Aldın.
Canı gitmiyor oğlum. Niye canı gitmiyor?
Diamond zırh da değil bu arada.
Tamam şimdi gidiyor.
Hadi lan öl artık.
Aldın.
Abi oku sıkıntı ya. Öl lan artık.
Aa.
Abicim. Sıkıldım ama bak. Böyle adamlardan nefret ediyorum ya.
Geldi.
Hız içtim, hadi vursun.
O da hızlı içti. Ne oluyor şu an ya?
Ne bileyim abi. Oha ne yapıyor bu?
Aldın mı?
Bilmiyorum, çok kritik.
Aa aldın.
Düştü mü? Nice lan. Vallahi zorladı beni ya okla. Daha çok blok harcarsın ama. Ya onların da yanı onları oynar herhalde ya da onlar yanı oynar herhalde.
Kırmızı tekmiş bu arada. Kırmızıyı mı alsak ilk önce?
Attı beni. Sarı geliyor sana, sarı geliyor sana.
Ben bedi kapladım da. Aa bunlar yine aynısı.
Aynısı. Kırıyor White. Düştün mü?
Öldüm. Bunlar da makrolar, ona eminim.
Attım. Bedi kaplasana. Bedi açık, bedi açık, bedi açık. Dur ben kaplayayım, ben kaplayayım. Bende kaldı. Etrafını en taşı men taşı bir şeyler yapsana.
Tamam. Yaparım.
Lan her şeyi aldın. <laughs> Tamam tamam ben blok aldım.
Kırmızı kırıldı.
Tamam kırmızı kırılsın. Bu devam ediyor bize gelmeye. Tepelerine çıktım şu an.
On, ne yapıyorlar onlar orada?
Lan ne bileyim burada Fortnite oynuyor sanki. Lan nereden geldi attı bu beni White? Öldüm ben ya.
Abi ben aşağıda bedle uğraşıyordum da ne oluyor orada ya?
Oğlum manyak bunlar ya. Psikopatlara denk geldik. İkisi de T N T almış White. T N T atacak. Birini aldım ben, diğerini de sen al.
Ağlamadım.
Aldım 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 aldım.
Fazladan kaplamıştım tahtayı.
Bunlara gitmemiz lazım. Güzel kaplamışsın bu arada, kırılmadı, iyi oldu.
Bir daha üstüne en taşı kapladım abi şimdi.
Tamam. Gelmiyor bunlar galiba şu an. Ne yapıyor?
T N T stokluyorlar.
Aa mavi bizim elmas alıyor ya. Bunlar gidiyor, ortaya gidiyor.
Bir, sen, biz de gidelim abi.
Gitmiyor şu an.
Tepelerine çıktım. Birini attım.
Kır abi.
Kırdım. Öldürebilirsem öldüreceğim tekrar. Kaçtı ortaya, bıraktım. Döndüm base'e dön.
Ben de hem bunların yolundan ortaya gideceğim şimdi.
Tamam. Demir set oldum. Güzel. Ben buradan ortaya gidiyorum. Ne oluyor oğlum?
Tamam git abi.
Turuncu, turuncu gelmiş tepeme. Manyak. Turuncu bize gelecek. White. Tepeden bize gelecek turuncu.
Tam sarı yattım ben, ortadayım ben abi.
Geliyor geliyor turuncu tepe. Aa sen ortada mısın?
Evet.
Bize geliyor şu an. Abi turuncu ne alaka kanka?
Kazması yok.
Kırdı mı?
Kıramadı, kazması yok abi, orası iki kat.
Tamam. Kırdı oğlum. Adam adam var yani.
Kılıçla kırdı. Dişsiz.
Ta şuradan bize oynadı tek başına ya. Şansa bak, bizde kimse yok. Base'de mi şu an?
Evet, Beyze fırında.
Tek girme, tek girme. Geldim. Canım az.
Attın.
Oy. Oğlum on takımla kapışmak istemiyorum artık ya. Rahat rahat kapışmak istiyorum. Rahat rahat. O zaman beraber gezeceğiz. Yatak önemli değil zaten şu an.
Gel ortaya abi.
Beraber takılacağız. Gelişeceğiz. Elmas, zümrüt toplayacağız. Elmaslara bile birlikte gidelim gel. Etrafı kes.
Tamam. O elmas full abi, söyleyeyim.
Tamam. Bak turuncu da nereden geliyor?
Turuncu geliyor.
Tamam.
Zıplama desteği.
Gel gel buraya gel. Topu falan yok değil mi?
Zıplayarak geliyor abi.
Gel gel gel. Gelsin alırız onu. on üç elmas çıktı buradan. Lan gelmiş. Elmas set.
Diyaset.
Geri çık geri çık geri çık geri çık sen. Aldım ben bunu. Alamadım. Helal. Geri dön geri dön oğlum, bu ağzımıza tükürür burada. Dön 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 dön. Şapmış mapmış bir şey basalım lan, güçlenelim.
Of.
Beyze dön beyze dön beyze dön beyze dön.
Çok sıkıntı geldiler. Bunların bedi var ya bir de.
Harbi lan tek başına alacaktı bizi ya. Ya bedi de var, ondan rahat. Lan sen mi? Arka. Aa düştü. Kendini düşürdü.
<laughs>
Güzel. Oo neler yaşıyoruz şu anda. Gerildim.
Aa, kalbim atıyor.
Basıyorum. Oğlum lag var ha.
Lag mı var? Oy iyi, tamam, çok iyiyiz.
Fırın basayım mı?
Basabiliyorsan bas bence.
Bir tane bastım.
Kazmayı da oradan alırız artık.
Atladı galiba. Öldü çünkü şu an.
Farkındayım, o diamond set olan. İkimiz alırız onu.
Gel gel gel. Al. Geldin mi?
Geldim. Aldık.
Nasıl kıracağız? Gel gel kapatayım burayı. Gel gel. Gel gel gel. Lan geldi. Lan White.
At onu. Bırak kaçsın, bırak kaçsın.
Kaçsın.
Kır. Kır, ben bakıyorum.
Diğeri geldi.
Nerede?
Base'de.
Yardım lazım. Değil. Kırabiliyor musun? Malzemen var mı?
Aldım az önce.
Tamam kır sen kır.
Kırdım.
Tamam güzel. Bunu almamız lazım şimdi ikimiz. Beraber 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 bekle. Gir.
Gel atla şuradan.
Gir gir gir. Oo yok oldu bu. Çok iyiyiz oğlum. Altın elma falan al. Diğeri tek kaldı zaten.
Ben orada balta alıyordum. Sen o yüzden kapattın ya bir anda.
Ha lan. Lan diyorum bu niye gelmiyor? Dikkat et ha.
Ortada o.
Öyle mi? Tamam. Ha elendi. Elendi elendi. Maviyle tek kaldık.
Oy tamam. Mavi tek.
Çok iyiyiz. Güzel. Orayla birlikte girelim. Bunu da tek ikimiz de alacağız. Mecbur. Aa geldi geldi. Görünmez geldi.
Aa, Ender Pearl.
Dikkat dikkat dikkat.
Görünmez.
Gel gel buraya gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Oo çok iyi vuruyor. Hoppa! Bay bay dostum saldı. Aa Ender Pearl attı.
Ender Pearl attı.
Kaçtı ya. Bırak peşine gitme. Peşine gitme. Peşine gitme.
Tam alıyorduk, alıyorduk ya.
Son anda attı lan diyorum niye saldı?
bir v bir gel.
Niye gelelim?
Yok.
Geliyor. Gitti. Bekle bir şey atma gelsin. Topu var dikkat sen gitme. Atmasaydın keşke düşmezdi ya.
Ah be. Düşüyordu be bir blok.
Uç, uçsak mı lan tepesine? Riske atar mıyım? Tepesine uçsam riske atar mıyım?
Ufak bir risk deneyeyim mi ben?
Elmaslar. Geliyor o geldi. Ha düştü.
<laughs> Enayi. Aa, Ender Pearl attı. Ender Pearl de atamadı enayi.
Ay lan diyorum niye ölmedi daha? Çok iyi hocam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.